Hoş geldiniz Kova burçları. Bakalım siz on yedi Şubat haftası itibarıyla neler yaşayacaksınız? Aslında niyet etmiştim, karıştırmıştım ama gözünüzün önünde de yine karıştırıp niyet ediyorum. Kanala abone olan ve videoyu beğenen Kova burçları on yedi Şubat haftası itibarıyla bakalım neler yaşayacaklar. Onlara verilmek istenen mesaj nedir? Aklınız bu hafta biraz karışık olabilir. Hızlı ve aceleci davranabilirsiniz. Biraz sinirli olabilirsiniz. Kartlar kendini aslında çoktan belli etti ama açıp bakalım. Evet, aklınızda akrep, yengeç, balık burçlarından biri varsa, sosyal medyadan bu kişilere bakıyorsanız onun da size baktığını söyleyelim. E, ancak bu hafta onlardan bir adım gelecek mi? Yine bakacağız. Fakat şimdilik sadece akrep, yengeç, balık burçlarıyla sosyal medyadan birbirinize baktığınız geldi. Bunu belirtelim. Şimdi hayal kırıklığına uğrayacağınız bir hafta olabilir. Lütfen dikkat edin. E, pek çok alanda e, çok fazla hayal kuruyorsanız e, bu hafta birazcık daha e, realist olmaya dikkat edin. Çünkü kurduğunuz hayallerin yıkıldığına şahit olabilirsiniz bu hafta ve bu sizi birazcık depresyona sokabilir. Yaşı oldukça büyük olan biri var ya da yaşı sizden çok büyük değilse bile sizden çok çok daha olgun birisi bu. Ee, ve şöyle geldi, ona akıl danışacağınız, onun size faydasının olacağı bazı konular olabilir. Ee, evet, dinlemekte fayda var. Çünkü bu kişi zaten etrafında da oldukça sevilen, sayılan birisi ki size de e, takıldığınız, aklınıza takılan konularda yardımcı olacak gibi duruyor. Peki bakalım başka neler var bu hafta? Evet, güçlü olacağınız bir süreç var ancak güvenmeyeceksiniz. Çoğu insana güvenmeyeceksiniz. Yani e, hayatınıza e, yeni girecek olan insanlara güvenmeyin ya da hayatınızda var olan insanlara güvenmeyin. Bu hafta güven temalı şeyler yaşayacaksınız. Koç, Aslan, Yay burçlu eril enerjisi yüksek olan biri size iletişime sırt çevirmiş olabilir. Zaten bu kişinin çok bukelemun gibi olduğunu söylemekte de fayda var. Çok yanar döner. Ee, size bir anda yazıyorsa e, ve sizden cevap bekliyorsa, siz ona bir şey soruyorsanız o size belki e, saatlerce, günlerce, haftalarca cevap vermiyor ve sonrasında kafası estiği zaman cevap veriyor. Siz bu kişilerle iletişimi kesin lütfen. Örnek veriyorum, bir buluşma görüşme içerisine girecekseniz, bir yer, zaman, saat ayarlaması içerisinde bir mesajlaşıyorsanız siz yazıyorsunuz ancak e, bu hafta çarşamba için buluşacaksınız ancak o size yanıt vermiyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu kişileri lütfen hayatınızdan çıkarın, daha fazla enerjinizi harcamayın. Şimdi ruh eşinizle tanışacağınız bir hafta olabilir ya da acaba benim ruh eşim kim diye sorgulayacağınız bir hafta sizi bekliyor.
Bu enerjiye girmişsiniz. Yani ruh eşinizi merak ediyorsunuz. Bu hafta özellikle merak edeceksiniz. Hatta bununla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz ki bu hafta eğer bu tür meditasyonlar, olumlamalar yapabilirseniz, yaparsanız da sizin hayrınıza olacak. Çünkü tam o süreçtesiniz yani. Karşınıza çıkabilir eğer inanarak meditasyon ve olumlama yaparsanız ruh eşinizi bulmaya yönelik bu hafta sizin açınızdan olumlu olabilir. Terazi burçlu biri olabilir hayatınızda ya da terazi burçlu birine ilgi duyuyor olabilirsiniz. Bu kişilerden adım bekleyebilirsiniz. Zaten kova terazi burcuyla çok iyi anlaşır. Hem arkadaşlık hem diğer ilişkiler anlamında. Ancak terazi burçları da flörtözdür ki bu terazi burçlu kişi de size zaman zaman bakıyor, iletişime geçmeyi düşünüyor. Ancak siz sanki bu kişilerle iletişim kurmuşsunuz. O kişiler sizinle iletişime geçmiş ancak siz bir duvar örmüşsünüz. Yol, mesafe, şehir e, mesafesi, şehir farklılıkları olabilir. Yine iş anlamında iş değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ancak e, başvurduğunuz yerlerden sizlere olumlu sonuçlar çıkmamış olabilir ve bu da sizi üzmüş olabilir ve acaba tekrar bir adım atsam mı, sorsam mı başvurduğum yere dair e, düşünceler aklınıza gidip gelebilir. Harekete geçebilirsiniz. Kendinizi yemek yerine harekete geçin, iletişime geçin. Çünkü burada başarılı olacak olan sizsiniz. Zaten sizi bekleyen başka başarılar da var. Gerek eğitim, gerek iş, gerek kariyer, hangisine niyet aldıysanız bu süre zarfında birazcık e, geri çekilin ve olaylara uzaktan bakın. İnsanlara karşı biraz sakin davranmanızı söylüyorum. Çünkü hava elementi olduğunuz için çok değişken bir yapıdasınız. E, bir anda sinirlendikten sonra keşke sinirlenmeseydim deyip zaten sizin duygu düşünce dünyanız çok çabuk değişiyor. Ancak karşıdaki kişiler bunu anlamayabilir. Karşıdaki kişileri bu hafta kırabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkat edin ve birazcık kendinizi sorgulayın, muhakeme edin. Ondan sonra harekete geçin ya da hiç cevap vermeyin. Bu hafta sizin için iyi olabilir. Yani insanlara sessiz kalmanızı, çok fazla cevap vermemenizi, sinirlenmemeniz için bunu söylüyorum. Gerçek bir mahkeme olayınız varsa eğer, e, bunun da sizin lehinize sonuçlanacağını söyleyebilirim. Peki başka neler söyleyecek? Şimdi unutamadığınız birileri var. Kova, ikizler, terazi burçlarından birileri geldi. Hala bu kişilerden adım bekliyorsunuz. Ya hiçbir ilişkiye başlanamamış e, ya da e, küçük bir flört dönemi olmuş ancak siz hala bunu unutamamışsınız. Bu kişiler sizinle ilgili diyor ki onun yıldızı çok parladı. E, zaten yıldız sizin burcunuz kova. Kovayı temsil ediyor. Onun yıldızı çok parladı. O bulunduğu yerde çok yükseldi. Eşsiz biri haline geldi. Artık gitsem de bana bakar mı bilmiyorum. Zaten hangi yüzle gideceğim onu da bilmiyorum. Peki bu kişi gelecek mi?
Bu size bağlı. Yani siz o kadar çok güçlü bir duruş sergiliyorsunuz ki aslında bir yandan içten içe şunu da biliyor. Evet, benden adım bekliyor. Ya onun bana adım atacak bir durumu yok. Çünkü ben ona adım atma fırsatı, artık bana iletişime geçecek bir fırsat vermedim. Bir şey yapması gereken kişi benim. Ama o çok güçlü, işinde ve kariyerinde çok başarılı. Bana bir şans verir mi? Ee, tekrar beni kabul eder mi? Bilmiyorum diyor ve şundan da çok emin. Bu da bak birazcık sinirlendirdi. Hayatınızda biri olmadığından da çok emin. Evet, çok çok emin. Yani hala onu beklediğinizden çok çok emin ama şunun da farkında. E, pek çok insan var hayatında. Arkadaş çevresi çok geniş. İlla ki isteyen birileri oluyordur. Ancak onun beni beklediğinden eminim dediği de bir durum söz konusu. E, peki bu kişi bu hafta iletişime geçer mi? Bu hafta çok gözükmüyor. Daha böyle kendi kabuğuna çekilmiş ve sosyal medyadan bakmayı, sosyal medyadan stalklamayı tercih eden biri. E, geçmişte çok fazla beklemiş olabilirsiniz bu kişiyi ve artık unutma enerjisine girmişsiniz. Bence o enerjide kalın çünkü bu kişiyle e, çok ciddiyete giden bir şey olmayacak. Gelse bile çok küçük enerjilerde gelecek ve yine aynı şeyleri yaşayabilirsiniz. Yani sizin istediğiniz gibi bir ilişki yaşanmayabilir.